Sevgili öğrenciler, herkese merhaba. Bugün halk edebiyatının aşık tarzı halk edebiyatı dediğimiz bölümü sizlere anlatmaya çalışacağım. Aşık tarzı halk edebiyatı, o ilk kısımdaki aşık dediğimiz e, şiiri söyleyen kişiyle ilgili, aşıklık geleneğiyle ilgili. Aşıklık geleneğini az sonra söyleyeceğim ne olduğunu, ama aşık tarzı halk edebiyatının öncelikle genel özelliklerini vermeye çalışalım. Aşık tarzı halk edebiyatında nazım dediğimiz, yani şiir dediğimiz e, şekiller ön plana çıkıyor. Koşma, semai, varsağı, destan. Bunlar sekizli, on birli hece ölçüleriyle söylenen şiirlerdir. Söylenen diyorum çünkü yazı yok. Sözlü bir edebiyattır bu. E, neden? Çünkü aşıklar cahildir. Cahille yanlış anlaşılmasın. Cahil okuma ve yazma bilmiyor anlamında kullanılan bir ifadedir burada. Elbette Karacaoğlan, Köroğlu okuma yazma bilmeyen, şiirlerini saz eşliğinde şiirleriyle söyleyen şairlerimizdir. Dolayısıyla saz eşliğinde şiirlerini söylemek, sözlü gelenek, hece ölçüsü bilmemiz gereken özellikler. Aynı zamanda şiirlerin nazım birimlerinin dörtlük olduğunu da söylememiz gerekiyor. Yani şiirler, burayı özellikle tekrar ediyorum, şiirler dörtlü dizeler halinde, dörtlü kalıplar halinde, dörtlük dediğimiz kalıplar halinde söyleniyor. Şiirde şu dikkatimizi çekiyor. Sevgili anlatılırken somut bir sevgili karşımıza çıkıyor. Yani ela gözlü, benli, kara kaşlı, kara gözlü. Hani Karacaoğlan'ın bana kara diyen dilber, gözlerin kara değil mi dediği o kara gözlü dilber. Ya da sabahtan uğradım ben bir fidana, ak elleri boğum boğum kınalı derken elleri kınalı bir köylü kızı anlatılıyor bu şiirlerde. Sevgili, bilerek söylüyorum bunu, tekrar ederek söylüyorum, daha somut hale gelsin diye söylüyorum. Sevgili somuttur halk edebiyatı şiirlerinde, aşık tarzı halk edebiyatında. Aşık tarzı halk edebiyatının şairleri şiirlerinde yarım kafiyeyi ya da cinaslı kafiyeyi kullanıyor. Yarım kafiye, yani tek ses benzerliğine dayanan ya da cinaslı kafiye, yazılışları, okunuşları aynı olan ama anlamları tamamen farklı olan sözcüklerle yapılan kafiye. Aşık tarzı halk edebiyatında e, şairin anlattığı konular da belli. Genellikle ölüm, ayrılık, özlem, aşk, e, yiğitlik ya da bir toplumun ya da bireyin aksayan yönlerini ele alan şiirler. Ha, buradan şu sonuca da çıkacağız. Nazım şekilleri koşma semai varsa destandı ama nazım türleri Koçaklama, güzelleme, taşlama ve ağıt. Burada sizlere şunu özellikle belirtmek isterim. Nazım şekli deyince fark ettiyseniz eğer ölçüsünü, yani hece ölçüsünü ve nazım birimlerini söyledim. Ama nazım türü derken konuları söyledim. Çünkü nazım şekli tamamen biçimseldir. Nazım türleri tamamen konuya bağlı olarak gelişir. Aşık tarzı halk edebiyatında milli bir anlayış vardır diyebiliriz. Yani özgün, yani taklit olmayan bir anlayış vardır. Çok doğru, çünkü e, halk edebiyatının bu unsuru tamamen İslamiyet öncesine ait, millete ait, milletin kendi unsurlarını ortaya çıkardığı bir anlayıştır. Buradan hareketle toplumun ortak duygularını ele aldığı için de sanatın toplum için ortaya konduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yalnız şunları da bilmeniz gerekiyor. Bu anlattıklarımız on yedinci yüzyıla kadar böyleydi. on yedinci yüzyıldan itibaren halk şairlerinin medrese eğitimi alan şairler olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla medrese eğitimi almaları demek dile hakim olmaları, yani Arapça, Farsçayı da bilmeleri anlamına geliyor. Arapçayı, Farsçayı iyi bilen bu şairler aruz ölçüsünü kullanabiliyor. Divan edebiyatı nazım şekillerinden mesneviyi, gazeli, kasideyi şiir türü olarak, şiir, nazım şekli olarak kullanabiliyorlar. Ama asıl ünlerini buradan almıyorlar. Asıl ünlerini halk edebiyatı nazım şekilleriyle yazdıkları, söyledikleri şiirlerle alıyorlar. Hatta şunu da söyleyebiliriz, bunlar kalem-i şuara, yani kalem şairidir. Yani bir kısmı devlette görev almaktadır, memur olarak görev yapmaktadır. Eğitimli derken bunları da içine almamız gerekir. Şunu da söylemek isterim. Ee, bu şairler kalem şairidir, doğru. Kendilerinden önceki gruptan tamamen ayrılırlar bu noktada ve şiirlerini bir defterde toplarlar. Onlara da cönk adı verilir. Hmm, demek ki halk şairleri şiirlerini bir defterde topluyorlar ve buna da cönk adını veriyorlar. Kalem-i şuara dediğimiz, halk şairi dediğimiz bu sanatçılar şiirlerini yazdıklarında son dörtlükte mahlaslarını kullanıyorlar. Şairin son dörtlükte mahlasını kullanmasına tapşırma adı veriliyor. Tekrarlıyorum burayı, çok özel bir bilgi. Şairler şiirlerini e, yazdıklarında son dörtlükte mutlaka mahlas kullanıyorlar. Mahlas kullanmaya aşık edebiyatında tapşırma adı veriliyor. Bugünkü videomuzda size halk edebiyatının aşık tarzı dediğimiz bir kolunu anlatmaya çalıştım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.